Bir şeyi açıklamama izin ver. Cazibe, görünüş, statü ya da çekicilikle ilgili değildir, stratejiyle ilgilidir. Çoğu erkek başarısız olur çünkü kadınların peşinden koşar, yerine karşı konulamaz bir cazibe yaratmayı başaramaz. Sen onun ulaşamayacağın biri olduğunu düşünebilirsin ya da belki o ilgilenmediğini açıkça belli etmiştir. Ama gerçek şu, kadınlar her zaman ne istediklerini bilmez, ta ki sen onlara gösterene kadar. Evet, seni görmezden gelen ya da seni sadece arkadaş olarak tutan o kadın bile sana ilgi duyabilir. Ama ancak sen oyunun kurallarını değiştirmeyi bilirsen. Ve hayır, bu manipülasyon veya ucuz numaralarla ilgili değil. Bu, cazibenin gerçekte nasıl işlediğini anlamakla ilgili. Sorun şu ki, çoğu erkek kadınları gerçekten anlamıyor. Gereğinden fazla ilgi gösteriyorlar, çok uğraşıyorlar ya da hemen pes ediyorlar. Uyarıyorum, bunların hiçbiri işe yaramaz. Kadınlar kendi değerini bilen erkeklere ilgi duyar, dikkat dilenen veya yeterince iyi olduğunu kanıtlamaya çalışan erkeklere değil. Şimdi gelelim tartışmalı kısma. Cazibe, onu senin en iyi seçenek olduğuna ikna etmekle değil, seni kaybetmek istememesini sağlamakla ilgilidir. Bu değişim, onun peşinden koştuğunda ya da her kaprisini tatmin ettiğinde gerçekleşmez. Onu görmezden gelemeyeceği bir adama dönüştüğünde gerçekleşir ve evet, bu ilgilenmiyorum dediği durumlar için de geçerlidir. Peki sır ne? Her şey zihniyetini değiştirmekle başlar. Onun sana karşı hissettiklerini düşünmeyi bırak ve kendi değerini içten ve dıştan inşa etmeye başla. Kadınlar biyolojik olarak güç, özgüven ve gizeme tepki verir. Onu ödül olarak gördüğün an kaybedersin. Ama kendini ödül gibi yaşamaya başladığında bir şeyler değişir. Bu videoda görünürde ilgisiz duran kadınları bile kendine nasıl çekeceğini anlatacağım. Bu, rol yapmak veya sahte biri olmakla ilgili değil. Bu, seni onun aklından çıkaramayacağı erkek konumuna nasıl yerleştireceğini anlamakla ilgili. Peşinden koşmayı bırakıp çekmeye başlamaya hazırsan, haydi başlayalım. Numara on, onun fikrine önem vermeyi bırak. Bir kadının ilgisini kaybetmenin en hızlı yolu, onayını kazanmak için fazla çabalamaktır. Pek çok erkek bu tuzağa düşer, doğru şeyleri söylemesi, belirli bir şekilde davranması veya onu gücendirmemek için elinden geleni yapması gerektiğini sanır. Bu yaklaşım güvensizliği haykırır. Gerçek şu, onun ne düşündüğüne fazla önem vermeye başladığın anda tüm gücü ona teslim edersin.
Ve tüm gücü elinde bulundurduğunda cazibe ölür. Kadınlar sarsılmaz görünen erkeklere doğal olarak ilgi duyar. Neden mi? Çünkü özgüven karşı konulamazdır. Onun fikrini kendininkinden öne koyduğunda aslında kendini ondan değersiz göstermiş olursun. Bu çekici değil, zayıflıktır. Senaryoyu tersine çevirmen gerek. Onun ne düşündüğüne kafa yormak yerine kendi en iyi versiyonun olmaya odaklan. Onay peşinde koşmayı bıraktığında algısının nasıl değiştiğine şaşıracaksın. Bu, kaba veya umursamaz olmak anlamına gelmiyor. Onun onayından duygusal olarak kopmak anlamına geliyor. Örneğin bir buluşma esnasında her tepkisini analiz etme. Gülüyorsa harika, gülmüyorsa panikleme. Kendini kendi teninde rahat hissedecek kadar güçlü ol ki onun tepkisi ya da tepkisizliği ruh halini etkilemesin. Somut bir örnek. Mesajlaşıyorsunuz ve o aniden cevap vermeyi kesiyor. Sıradan bir erkek hemen bir mesaj daha atar, ne yanlış yaptığını düşünür veya bir şeyleri düzeltmeye çalışır. Bunun yerine sen mesajını gönder ve hayatına devam et. Belki o iki saat sonra meşgul olduğunu söyleyerek geri döner. Senin cevabın, sorun yok, müsait olduğunda yazacağını tahmin etmiştim. Sonra konuyu değiştir ya da konuşmayı kendi şartlarında bitir. Ne oluyor böylece? Zamanına veya ilgisine muhtaç olmadığını gösteriyorsun. Onun varlığı hoş ama senin mutluluğun buna bağlı değil. Bu ince değişim onu senin neden bu kadar rahat ve kendinden emin olduğuna dair düşündürür. Onun onayına bu kadar önem vermeyi bıraktığında seni etkilemesi zor bir adama dönüşürsün. Kadınlar meydan okumaya çekilir. Onu memnun etmeye çalışmak yerine sağlam dur. Onu kazanmaya uğraşmayı bıraktığında belki de seni kazanmaya uğraşan o olur. Numara dokuz, kendi değerine odaklan. Herhangi bir kadını ilgisiz görüneni bile etkilemek istiyorsan odağı ondan çıkarıp kendine yöneltmelisin. Çoğu erkek hatasını kadını etkilemeye çalışırken yapar. Oysa asıl iş kendi değerini yükseltmektir. Acı ama gerçek. Bir kadın seni değerli görmezse seni önemsemez. Kendi değerine odaklanmak doğal olarak çekici bir erkek tipine dönüşmek demektir. Bu, sahte özgüven göstermek veya kusursuz görünmeye çalışmak değil. Zihinsel, fiziksel ve duygusal olarak gelişmeye çalışarak kendiliğinden parlamaktır. Kendine öncelik verdiğinde hiçbir kadının peşinden koşman gerekmez. Onlar bunu fark eder. Çoğu erkek o ne istiyor diye sorar ama asıl soru şu: ben ne sunuyorum? Kariyerinde ilerliyor musun yoksa sürükleniyor musun? Hobilerin, tutkuların var mı yoksa hayatın onsuz boş mu? Fiziğine dikkat ediyor musun yoksa sadece lafta mı kalıyor?
Yüksek değere sahip bir erkek, hayatın her alanında büyümek için çabalar. Bu şekilde geliştiğinde onun ilgisi kendiliğinden ortaya çıkar. Örneğin ilgisiz görünen bir kadından hoşlanıyorsun. Tüm gün mesaj atıp buluşma dilenmek yerine iş çıkışı spora gitmeye başla, beslenmeni düzelt, giyim tarzını iyileştir, yeni bir beceri ya da hobi edin. Birkaç hafta sonra o değişimini fark eder. Belki ilerlemeni gösteren bir fotoğraf paylaşırsın ya da yeni hobinden bahsedersin. Artık o seni sorgulamaya başlar. Son zamanlarda meşgul gibisin, neler yapıyorsun? Şimdi tablo tersine dönüyor. Artık onun peşinde değilsin. Aksine senin dolu hayatın onun ilgisini çekiyor. Kendi değerini yükselttiğinde kadın sana yatırım yapmaya başlar. Mesajların, sözlerin değil, sonuçların konuşur. Bu içeriği beğendiysen yorumlara ben stoacılığı yaşıyorum yaz. Numara sekiz, peşinden koşma, gizem yarat. Bir kadının peşinden koşmak, onu hızla uzaklaştırmanın en kestirme yoludur. Sürekli birinin peşinde koşan, çaresizce ilgi isteyen birini düşün, ne hissedersin? Bunaltıcı, sinir bozucu, kadınlar da aynen böyle hisseder. Ne kadar çok peşinden koşarsan, o kadar az seçeneğin olduğunu göstermiş olursun, bu ise iticidir. Şimdi oyunu tersine çevir. Peşinden koşmak yerine gizem yaratmaya odaklan. Kadınlar kolayca çözemeyecekleri şeylere ilgi duyar. Eğer sen hep müsaitsen, ilk mesajı hep sen atıyorsan, her buluşmaya atlıyorsan, ya ortada bir heyecan kalmaz. O zaten nerede durduğunu biliyor, merak yok. Gizem yaratmak, oyun yapmak ya da dürüst olmamak anlamına gelmez. Sadece her detayı hemen paylaşma. Ona biraz tahmin payı bırak. Günün nasıl geçtiğini sorduğunda roman gibi anlatma. İlginçti, sonra anlatırım de. Şimdi aklında sorular dolaşıyor, merak ediyor. Bir başka yol da hayatının sadece onun etrafında dönmemesidir. Arkadaşlarınla vakit geçir, hobilerine dal, meşgul ol. Her zaman müsait olmadığını fark ettiğinde acaba ne yapıyor, kimlerle diye düşünmeye başlar. Artık sen tahmin edilebilir değilsin, dikkatini üzerine çekiyorsun. Gizem, hayal gücünü harekete geçirir. Sürekli kendini açıklamaya ya da onay almaya çalışmadığında o boşlukları kendi kafasında doldurur. Genellikle de bu senin avantajına olur. Gizem, onun seni daha fazla düşünmesine neden olur çünkü ortada keşfedilecek bir şey vardır. Unutma, Kadınlar kendine güvenen ve sürekli kanıtlama ihtiyacı duymayan erkeklere ilgi duyar. Bu yüzden peşinde koşmayı bırak. Onu seni çözmeye, sana yetişmeye heveslendirecek bir atmosfere gir. Bu şekilde öne çıkarsın. Numara yedi. Sessizliğin sanatına hakim ol. Bazen söyleyebileceğin en güçlü şey hiçbir şey söylememektir. Sessizlik, çoğu erkeğin cazibe konusunda göz ardı ettiği bir araçtır. Sadece ne söylediğin değil, ne zaman ve nasıl sustuğun da önemlidir. Sorun şu ki, erkeklerin çoğu çok fazla konuşur. Her boşluğu doldurmak, kendini fazla açıklamak veya kadın sessiz kaldığında mesaj yağmuruna tutmak isterler. Bu aşırı iletişim özgüven değil, çaresizlik izlenimi verir. Kadınlar, sessizliği taşıyamayan, her an konuşma gereği hisseden bir erkeğin güvensiz olduğunu anlar. Oysa sessizlik çok şey söyler. Sabır, sükunet ve özgüveni gösterir. Sessizliği sorun etmeyen bir erkek kendiyle barışıktır. Kadınlar bunu güç olarak algılar. Çünkü olayları doğal akışına bırakmaktan korkmadığını gösterir. Örneğin o uzaklaştığında ya da cevabı geciktiğinde panikleyip üst üste mesaj atma. Bırak sessizlik konuşsun. Sen tepki vermeyince o ne düşünüyor acaba diye sorgulamaya başlar. Bu merak çekicidir. Çünkü bu sefer o seni düşünüyordur, sen onu değil. Sessizlik gergin anlarda da etkilidir. Hemen savunmaya geçmek ya da uzun açıklamalara girmek yerine sözlerinin havada asılı kalmasına izin ver. Bu duraklama gerilimi azaltır, onun sözlerini gözden geçirmesini sağlar, senin ise ne kadar dengeli biri olduğunu gösterir. Ayrıca sessizlik sadece sözel değil, varoluşsal bir tavırdır. Sürekli onu eğlendirmek ya da ortamı canlı tutmak zorunda değilsin. Bazen paylaşılan sessizlik anı çok daha samimi ve unutulmaz olabilir. Sonuç olarak sessizliği yönetmek, kendine yeterliliğini ve kontrolünü gösterir. Kadınlar bunu fark eder ve bu sessizlik güçlü, güvenli bir erkeğin işaretidir. Numara altı. Merakını uyandır. Çoğu erkek kadınlar için işi fazla kolaylaştırır. İlk konuşmalardan itibaren tüm kartlarını açar. İlgi alanlarını, niyetlerini, hatta hayat hikayesini anlatır. Açık konuşalım. Bu, cazibeyi öldürür. Her şeyi baştan ortaya koyarsan gizem alanı kalmaz. Gizem yoksa merak da yok. Merak olmadan ise cazibe sönümlenir. Sorun şu ki erkekler şeffaf olmanın onları daha sempatik yapacağını sanır. Gerçek ise tam tersi.
Bu seni sıkıcı yapar. Kadınlar tam çözemediği, tahmin edemediği şeylere ilgi duyar. Eğer sen tahmin edilebilir ve tamamen açık bir kitap isen, üzerinde düşünecek bir şey kalmaz, heyecan kaybolur. Dikkat etmelisin. Sürekli ne yapıyorsun diye soran, her detayı paylaşan adamsan hata yapıyorsun. Biraz boşluk bırak. Her soruya doğrudan yanıt vermek zorunda değilsin. Her planını detayıyla açıklamak zorunda değilsin. Bazı şeyleri sonra bahsederim diyerek muallakta bırakmak onun merakını kamçılar. Örneğin hafta sonu ne yapacaksın diye sorduğunda tüm programını anlatma. Bazı ilginç planlarım var, sonra nasıl geçtiğini söylerim demek yeterli. Şimdi kafası seninle meşgul. Ne yapacak acaba diye düşünüyor. Merak insanı bağlar. İyi filmler, kitaplar da merak duygusuyla sürükler. Aynı şey cazibe için de geçerli. Eğer hakkında her şeyi hemen bilirse seni keşfetmek için sebebi kalmaz. Ama bir şeyleri saklı tutarsan seni keşfetmeye çalışır. Bu da onun seni daha fazla düşünmesi anlamına gelir. Oyunun sırrı her şeyi altın tepside sunmamak. Biraz gizemli ol, onun da seni çözmeye çalışmasına izin ver. Numara beş, duygusal gerilim inşa et. Cazibe sadece fiziksel kimya ile ilgili değildir. Aynı zamanda duygusal gerilimle de ilgilidir. Bu, bir kadının sen yanındayken değilken bile seni düşünmesini sağlayan görünmez bağdır. Çoğu erkek kadını duygusal olarak etkilemeyi bilmediği için bu gerilimi yaratamaz. Yüzeysel konuşmalar, tahmin edilebilir davranışlar güvenli ama sıkıcıdır. Kadınlar her zaman güvenli ve tatlı erkeklere aşık olmaz. Eğer bütün etkileşiminiz düz, aşırı kibar ve sadece iyi ise unutulup gidersiniz. Duygusal gerilim kadını meşgul edecek, meraklandıracak ve bazen hafifçe rahatsız edecek iyi anlamda bir dinamik yaratmaktır. Bu kabalık ya da manipülasyon değil. Tek düzeliği kırarak gözlerini açmak, onu harekete geçirmek ve unutulmaz kılmak demektir. Erkekler genellikle reddedilme korkusu yüzünden risk almaktan kaçınır. Ama gerçek şu ki, eğer o seninle hiçbir şey hissetmezse zaten kaybetmişsindir. Duygusal gerilim, küçük meydan okumalar, hafif şakalaşmalar, bazen farklı fikirlere sahip olma ya da beklenmedik tepkiler vermeyle oluşur. Bunlar durağanlığı kırar, onun duygularını harekete geçirir. Ayrıca her an hemen her şeyi çözüp bitirmemek de önemlidir. Bazen konuyu anında netleştirmek yerine Bir süre havada bırakmak onun kafasında sorular yaratır. Bu belirsizlikte cazibe büyür. Kadınlar sadece eğlenmek değil, hissetmek ister. Onu hem güldür hem de biraz zorla, hem rahatlat hem de meraklandır. Bu duygusal çeşitlilik aklında kalmanı sağlar. Duygusal gerilim inşa etmek cesaret ve pratik ister ama buna değer. Bir kadın seninle duygusal bağlantı kurduğunda seni unutamaz. Numara dört, sınırlar koy ve onlara sadık kal. Erkeklerin en büyük hatalarından biri sınır koymamaktır. Bir kadını memnun etmek için kendi rahatlığından, zamanından veya değerlerinden taviz verirler. Tahmin et ne olur? Bu seni çekici yapmaz, paspas yapar. Kadınlar kendini savunamayan erkeklere saygı duymaz, saygı olmadan da cazibe olmaz. Sınırlar koymak, kendi değerini bilmek ve onu düşürmeyi reddetmek demektir. Bu sadece kadınlarla değil, hayatın tüm alanlarında geçerli. Bir kadın sana kötü davranıyorsa buna izin vermezsin. Çünkü sen bir partnersin, ayak altı değil. Unutma, sınırlar sadece ona hayır demek değildir. Kendine evet demektir. Kendi değerini tanımaktır. Eğer zamanını harcamayı hak etmiyorsa bunu kibar ama kararlı bir şekilde belirtmelisin. Örneğin diyelim ki seninle son anda plan iptal etmeyi alışkanlık haline getirdi. Çoğu erkek buna göz yumar, belki bir gün fikrini değiştirir diye bekler. Ama sınırları olan erkek, anlıyorum meşgul olabilirsin ama emin değilsen plan yapmayalım, vaktim değerli der. Bu kabalık değil, dürüstlüktür. Ne olur o zaman? Ya sana saygı duymayı öğrenir ya da hayatından çıkar. Her iki durumda da kazanan sensin. Çünkü özgüveni olan bir erkek saygı görmeyen bir ilişkiye değer vermez. Bu tavır kadınları etkiler. Çünkü korkusuzca kendinin arkasında duruyorsun. Sınırlarını koyup onlara sadık kalmak seni güçlendirir ve daha çekici kılar. Numara üç, özgüvenini göster, hakkında konuşma. Özgüven en çekici özelliklerden biridir. Ancak çoğu erkek burada hata yapar. Ne kadar özgüvenli olduğunu söyleyerek göstermeye çalışır. Aradaki fark büyük. Özgüvenin hakkında konuşmak yerine ona sahip ol. Kadınlar senin özgüven böbürlenmelerini dinlemek istemez. Onlar yanında nasıl hissettiklerine, senin duruşuna bakarlar. Gerçekten özgüvenli erkekler bunu kanıtlamak zorunda değillerdir. Onlar kendiliğinden dikkat çeker.
Seslerini yükseltmeden bile varlıkları hissedilir. Gerçek özgüven senin içinden gelir. Gösteriş yapmak onay aramaktır. Sahici özgüven ise sakindir, ilgi dilenmez. Ne başkalarını etkilemek için uğraşır, ne de hatalarını gizlemeye çalışır. İçsel olarak kendini tanır, neye değer verdiğini bilir. Başkalarının ne düşündüğü onun için öncelikli değildir. Kadınlar bu huzurlu özgüveni hemen anlar. Çünkü sen kendini kanıtlamaya çalışmıyorsun. Zaten değerlisin. Bu herkesin yapamadığı bir şeydir. Bu yüzden seni öne çıkarır. Konuşmaların, jestlerin, duruşun senden önce gider. Özgüvenin konuşsun, sözlerin değil. Buraya kadar geldiysen odaklı ve ne istediğini bilen birisin. Yorumlara ben gerçek bir stoacıyım yaz. Numara iki, onun için mükemmel erkek olmaya çalışma. Erkeklerin en büyük yanılgılarından biri, kadının ilgisini çekmek için mükemmel olmaları gerektiğidir. Doğru şeyleri söylemeliyim, doğru davranmalıyım, her zaman kusursuz olmalıyım diye düşünürler. Gerçek şu, mükemmel olmak mümkün değil ve ayrıca çekici de değil. Kadınlar mükemmellik değil, samimiyet ister. Gerçek birini, kendini rahat hisseden birini. Hiç kimse kusursuz değil, bunu kabul et. Mükemmel görünmeye çalışmak yorar ve sonunda güvensizliğini gösterir. Kadınlar senin rol yaptığını, olduğun gibi davranmadığını anladıklarında bundan hoşlanmazlar. Bu yapaylık iticidir. Tam tersine gerçek ve doğal olmak, hata yapmaktan çekinmemek daha çekicidir. Senin eksiklerin veya kusurların seni gerçek kılar. Önemli olan bunlardan utanmaman, onlarla barışık olmandır. Bu, saklanacak bir şeyinin olmadığını, kendine güvendiğini gösterir. Onun hayallerindeki mükemmel erkek olmaya çalışma. Kendi en iyi halin olmaya çalış ama sahici ol. Kadınlar kendi derinliklerini gizlemeyen ve kendisiyle barışık erkekleri saygıyla karşılar. Bu dürüstlük ve doğallık senin gerçek çekim gücünü oluşturur. Numara bir, gitmeye istekli ol. Geldik en önemli maddeye. Bir kadını gerçekten etkilemek istiyorsan, gerekirse çekip gidebilmeye hazır olmalısın. Bu sert geliyor değil mi? Ama dinle, eğer bir duruma veya bir kadına gereğinden fazla bağlanıp sonucu takıntı haline getirirsen, tüm gücünü yitirirsin. Kadınlar senin çaresizliğini hisseder, bu da hiç çekici değildir. En güçlü erkekler değerlerinin bir kadının ilgisine bağlı olmadığını bilir. Eğer bir kadın sana saygı göstermiyor, emek vermiyor veya ilgini hak etmiyorsa çekip gidebilmelisin. Bu bir oyun oynamak değil, zamanının değerli olduğunu, Kendini önemsediğini gösterir. Çoğu erkek gitmekten korkar. Çünkü onu kaybetmekten veya yalnız kalmaktan korkarlar. Ama asıl cesaret burada. Gitmekten korkmuyorsan korku seni yönetmez. Bu da seni zayıf değil, güçlü yapar. Düşün, bir kadın sana hak ettiğin ilgiyi göstermiyor. Onu ikna etmek, ilgi dilenmek yerine geri çekiliyorsun. Onun onayını beklemek yerine kendine dönüyorsun. Bu tutum çok güçlü bir mesaj verir. Seni istemiyorum değil, seni istemek için kendimden ödün vermem demektir. Bu tavır kadınları gerçekten etkiler. Çünkü senin ihtiyacın yok, isteğin var ama şartların da var. Geri çekildiğinde o ya geri adım atıp sana hak ettiğin saygıyı gösterir ya da seni kaybeder. Her iki durumda da sen kazanıyorsun. Eğer geri gelirse değerin anlaşıldığı için gelir, gelmezse zamanını hak etmeyen biri için harcamamış olursun. Artık peşinden koşmayı bırak, cazibeyi sen yarat. Önemli olan şunu anlaman, değerin onun ilgisine bağlı değil, kendini nasıl taşıdığın, hangi standartları koyduğun, hangi özgüveni yaydığın önemli. Onu kendinden önce tutmayı bıraktığın an oyun değişir. Gelelim işin en net kısmına. Eğer bir kadının ilgisini kazanmak için kendini parçalıyorsan sorun onda değil, sende. Evet öyle. Çünkü sen kendi değerini anlamamışsın. Onu ödül gibi görmekten vazgeç. Asıl ödül, hiçbir kadının onayına muhtaç olmayacak kadar kendine değer veren erkek olmaktır. Şimdi söz sende. Hiç hak etmeyen bir kadının peşinde koştuğunu hissettiğin zamanlar oldu mu? Yorumlara yaz. Bu konuyu birlikte tartışalım. Her yorumu okuyacağım ve belki seninle birebir de iletişime geçebilirim. Birlikte gelişelim. İzlediğin için teşekkürler. Yarın görüşmek üzere.